Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta Cuma günü BİM marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Katalogda gerçekten mükemmel ürünler var arkadaşlar. Kataloğa geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Mutlaka kanalımıza abone olup videoları beğenip arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın.
İkili banyo paspas seti kapitoneli tüylü 265 lira.
Benante üçlü desenli saklama kabı seti 330 liralık fiyatı var.
Masa örtüsü 140'a 210 cm, farklı renkleri mevcut, 90 lira adet fiyatı.
Duvar saati çeşitleri geliyor, adet fiyatı 180 lira. Gece lambası çeşitleri adet fiyatı 80 lira.
Molinella koltuk örtüsü 150 lira. Dikdörtgen saklama kabı 47,50 fiyatı. Kepçe kaşık altlığı 12,50 adet fiyatı.
Tek fiyat mutfak ve banyo ürünleri adet fiyatı 15 lira olacak. Polo Smart akım korumalı priz 280 lira fiyatı, 2 yılda garantili.
HP Gaming Laptop 28.000 lira olacak fiyatı.
Tokyo su bardağı üçlü set 70 lira fiyatı. Türk kahvesi makinası Fakir markasından 2 yıl garantili 900 liralık fiyatı var.
Dikdörtgen saklama kabı 37,50'lik fiyatı var. Şarjlı süpürge 4000 liralık fiyatı var.
Lav markasından Artemis kase 17,50'lik fiyatı var. Kare siyah yedekli tuvalet kağıtlı geliyor arkadaşlar, 110 lira olacak fiyatı.
Rakle altın rimli ayaklı meşrubat bardağı üçlü 160 lira fiyatı. Arkadaşlar sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı ve videoya bir beğeni atmayı unutmayın.
Kadın cüzdan geliyor. 5 gözlü 5 adet kartlık mevcut arkadaşlar. 100 liralık fiyatı var. IceMax'ten musluklu piknik termosu 6 litrelik bir ürün, adet fiyatı 280 lira. Boncuk şekilli borosilikat bardak geliyor. 350 mililitre kapasiteli 80 liralık fiyatı var. IceMax'ten buzlu termos 24 litrelik bir ürün, adet fiyatı 750 lira. Tek toka terlik geliyor kadınlar için 37, 38, 39 ve 40 numaralarda kalın tabanlı bir ürün, 125 liralık fiyatı var. Kol saati ve bileklik seti kadınlar için farklı çeşitler mevcut arkadaşlar. 250 lira adet fiyatı. Molinella çift kişilik lastikli çarşaf %100 pamuk bir ürün, farklı renkleri mevcut. 160'a 200 cm ebatlarında, fiyatı 160 lira. Şef sütlük geliyor 14 cm çapında, farklı renkleri mevcut. Yanmaz yapışmaz bir ürün, adet fiyatı 120 lira.
Kadın çanta geliyor. Bir adet fermuarlı gözü ve bir adet para çantası mevcut arkadaşlar. 190 liralık fiyatı olacak. Benante şık termos cam iç haznesi mevcut. 1 litrelik bir ürün 600 liralık fiyatı var.
Kütahya porselen rolyefli fincan takımı 12 parça 280 lira.
53 santimetre askı rayı geliyor, 130 lira fiyatı, 6 kancalı bir ürün.
Kütahya porselen dekorlu pasta tabağı 20 santimetre dörtlü set fiyatı 130 lira. Kadın terliği 70 liralık fiyatı olacak.
Desenli kahve bardağı yine farklı desenleri ve renkleri mevcut. Adet fiyatı 12,50.
32 santimetrelik kapaklı kavurma sacı 300 liralık fiyatı var.
Yuvarlak banyo taburesi farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı 60 lira olacak. Benante kahvaltı seti geliyor. Tam 12 parçalık bir ürün, 440 lira fiyatı. Balık figürlü fırçalık 100 lira.
Kiwi buz başlıklı lazer epilasyon cihazı 2 yıl garantili 2100 lira.
Tekli ayakkabı rampası 17,50 fiyatı.
Poşet klipsi 21,50 altılı fiyatı.
Erkek kemeri geliyor 110 cm, 120 cm ve 130 cm. Arkadaşlar 3 farklı boyutta 80 liralık fiyatı olacak.
Kapaklı televizyon ünitesi 1500 liralık fiyatı var.
Saban'dan askı seti 5'li set 32,50 fiyatı. Kadın simli ayakkabı 38 ve 39 numaralarda gelecek, 330 lira olacak fiyatı. Çelik pipet dörtlü bir ürün, paslanmaz temizlik fırçalı arkadaşlar 55 lira fiyatı.
Tıraş makinesi 350 lira fiyatı. Crinkle yastık kılıfı 95 lira. Çift kişilik kapitoneli yatak alezi 195 lira. Tek kişilik kapitoneli yatak alezi 150 lira. Dondurmalık geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı 24 lira bu ürünün. Tek kişilik nevresim seti 370 lira fiyatı. Polo Smart duvar şarj cihazı 180 lira.
ABS valiz çeşitleri geliyor arkadaşlar. Büyük boy valiz 730 lira, orta boy valiz 630 lira, küçük boy valiz de 530 liralık fiyatı olacak. Organizer çeşitleri geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı 34,50 bu ürünlerin. 32 santimetrelik emaye tepsi fiyatı 75 lira. Okyanus Home'dan çizgi gravürlü salata kasesi farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 28 lira olacak.
Işıklı plazma küre pille çalışan bir ürün 240 lira fiyatı.
Sürgülü süzgeç geliyor arkadaşlar. 34 liralık fiyatı olacak. Mandal çeşitleri geliyor. 20'li paketlerde 23,50'lik fiyatı var.
Emsan alüminyum ezme derin tencere 24 cm 580 lira.
Yarım litrelik saklama kabı adet fiyatı 20 lira olacak.
Lav markasından boyalı Artemis meşrubat bardağı 27,50 olacak fiyatı. Fincan seti geliyor arkadaşlar, farklı renk seçenekleriyle 4 parçalık bir ürün 230 lira.
Çift kişilik nevresim seti 470 lira. 16 jant çocuk bisikleti 2 yıl garantili, farklı renkleri mevcut 2500 lira.
Alpina yuvarlak kek kalıbı ve 12'li muffin kek kalıbı adet fiyatı 250 lira. Zincirli telefon çantası 169 liralık fiyatı var. Bardaklı başucu sürahisi 700 cc büyüklüğünde arkadaşlar, 80 liralık fiyatı olacak. Standlı ikili sıvı sabunluk seti 350 lira.
Yastık kılıfı ikili set fiyatı 60 lira.
RKS katlanabilir elektrikli bisiklet 19.000 lira fiyatı. Tefal markasından tava 32 cm genişliğinde kolay temizlenen yapışmaz kaplaması mevcut arkadaşlar. Peşin fiyatına 6 taksitle 550 liralık fiyatı var. Çift kişilik battaniye 180-220 cm ebatlarında 220 lira. Polo Smart akıllı bileklik saat 2050 lira.
Vakumlu erzak saklama kabı 2 litre kapasiteli, fiyatı 85 lira. Kot pantolon erkekler için X-Large bedende geliyor, adet fiyatı 290 lira. Okyanus Home'dan çizgi gravürlü bardak seti dörtlü set arkadaşlar, farklı renk seçenekleri mevcut. Dörtlü set fiyatı 50 lira. Çizgi gravürlü kase 650 cc'lik bir ürün, farklı renkleri mevcut, adet fiyatı 15 lira. Molinella'dan tek kişilik nevresim seti, nevresimi 100'e 200 cm, yastık kılıfı 50'ye 70 cm ebatlarında 370 liralık fiyatı var. Evet, bir kataloğun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atar ve kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.